İklim değişikliği ve buna bağlı olarak yaşadığımız kuraklık tehlikesi maalesef.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Besot Konferans Salonu'nda tarımsal sulama kooperatiflerinin başkan ve yöneticileriyle bir araya geldi. Toplantıya İl Tarım ve Orman Müdürü Metin Öztürk, MASKİ Genel Müdürü Burak Aslay, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcıları Ali Öztozlu ve Funda Solak, MASKİ Genel Müdür Yardımcıları Gökhan Çevik, Emre Özünlü ve Ermen Aydınyer, Büyükşehir Belediyesi Teftiş Kurulu Başkanı Ahmet Türkgüler, Büyükşehir ve MASKİ Daire Başkanları, Milliyetçi Hareket Partisi Yunus Emre İlçe Başkanı Cemal Kutlar, Milliyetçi Hareket Partisi Şehzadeler İlçe Başkanı Şener Özten, Ülkü Ocakları İl Başkanı Nazmi Akçay, Manisa Gazeteciler Cemiyeti Onursal Başkanı Ertuğrul Aytaç'la Sulama Kooperatifleri Başkan ve yöneticileri katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törenin açılış konuşmasını yapan İl Tarım ve Orman Müdürü Metin Öztürk, tarıma verdikleri destek dolayısıyla Başkan Ergün ve ekibine teşekkür etti.
Dolayısıyla öncelikle bugüne kadar Manisa'mıza Büyükşehir Belediyesi bütçesinden ayırmış olduğunuz tarımsal projelerle ilgili kaynaktan dolayı hasreten şükranlarımı arz ediyorum. Hakikaten sahada Büyükşehir Belediyesi'nin projelerle birlikte aktarmış olduğu kaynaklar çok büyük karşılık buluyor. Çok büyük memnuniyet buluyor. Büyükşehirimizin de imkanlarıyla beraber hakikaten sahada çok ciddi, çok önemli çiftçimize büyük destekler sağladığımız projeler gerçekleşiyor. Tabii kaynağın sahibi Büyükşehir. Bu projede emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, İnşallah bundan sonra tarıma da daha fazla bütçe ayıracağınızı da inanıyoruz, biliyoruz. Tekrar şükranlarımı arz ediyor, saygılar sunuyorum.
Toplantıda konuşan Başkan Ergün, tarımsal ve kırsal kalkınmaya verdikleri desteklerle üreticinin yanında olduklarını belirtti.
Bildiğiniz gibi bu yıl tarımsal ve kırsal kalkınmaya verdiğimiz desteklerle üreticimizin hep yanında olmaya çalıştık. Önce tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını, ardından da Rusya ile Ukrayna arasında patlak veren savaşın sonucunda insanoğlu üretimin ve tarımın önemini bir kez daha anlamış oldu. Büyükşehir Belediyesi olarak üretken belediyecilik anlayışıyla sadece bu yıl tam yetmiş milyon gibi bir rakamı, bir bedeli tarım ve hayvancılığı desteklediğimiz projelere ayırdık.
İklim değişikliği ve buna bağlı olarak kuraklık tehlikesinin tüm dünyayı tehdit ettiğine dikkat çeken Başkan Ergün, su yoksa hayat yok dedi ve ekledi.
İklim değişikliği ve buna bağlı olarak yaşadığımız kuraklık tehlikesi maalesef tüm dünyayı tehdit ediyor. Kuraklık ve seller neredeyse her ülkenin gündeminin ilk sırasında yer alıyor.
Her ne kadar nehirlerimiz ve göllerimiz olsa da şu an su kıtlığı çeken bir ülkeyiz. Eğer gerekli tedbirleri almazsak yirmi yıl içinde maalesef su fakiri bir ülke haline geleceğiz. Su yoksa hayat da yok. Suyumuzu daha bilinçli kullanmalıyız ve israf etmemeliyiz. Aksi takdirde içecek bir damla suya ihtiyaç, muhtaç hale gelme noktasında olacağımızın bilinmesini istiyorum. İşte bu çerçevede tarımsal sulamada verimliliği artırmak ve kurak arazileri sulu tarıma açmak için önemli projeler ürettik. Üretmeye de devam ediyoruz. Büyükşehir Uhdesi'nde yirmi altı adet tarımsal sulama tesisimiz var. on altı bin dekar alanda bin iki yüz çiftçimize tarımsal sulama amaçlı su temini sağlıyoruz. Suyun metreküpüne bir lira on beş kuruş gibi bir bedel aldığımızı arkadaşlar belirtiyor. Yani elektrik maliyetinin de altında sembolik ücrette çiftçimize destek oluyoruz.
Başkan Ergün, sulama kooperatiflerinin destek konusunu da oldukça önemsediklerini ifade ederek şöyle devam etti.
Geçtiğimiz yıl o dönemin parasıyla, yani büyük zamlar gelmeden önce iki milyon yüz bin liralık bir bedelle yirmi iki bin metre sulama borusu desteği sağlamışız geçtiğimiz yıl. Bu yılda yine ortak çalışmayla dokuz milyon yüz bin liralık yatırımla tam kırk sekiz bin metre sulama borusu aldık. Bu boruları sizlerin olduğu yirmi altı kooperatifimize dağıttık ve kendi bünyemizdeki altı mahallede işlettiğimiz sulama tesislerinde de kullandık ve kullanmaya da devam ediliyor. Bu çalışmamızda hem altı bin dekar arazi sulamaya açıldı hem de su kayıpları önlendi. Bu açıdan öncelikle bütün çiftçi kardeşlerimize de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bunun yanında yedi adet tarımsal sulama amaçlı havuz ve deponun ihalelerinde yaptık, gerçekleştirdik. Ve müteahhite de yer teslimleri gerçekleştirildi. Akhisar ilçemiz Çoban Hasan ve Alaşehir ilçemiz Şahyar Sulama Kooperatifine üç yüz tonluk sulama deposu.
Demirci ilçemiz İmrenler ve Mahmutlar mahalleleri ile Kırkağaç ilçemiz Halka Avlu ve Kula ilçemiz Emre Mahallesi'ne de yüzer tonluk sulama havuzları inşaatları inşallah yapılıyor. Bu yatırımımıza Demirci ilçemiz Sayık ve İmrenler mahallelerindeki iki yüz tonluk sulama havuzu inşaatı ile start verildi. Bu çalışmamızın da bedeli üç milyon sekiz yüz bin lira.
beş sulama kooperatifinin altı adet sondaj için jeolojik etütlere başladıklarını da sözlerine ekleyen Başkan Ergün, diğer çalışmaları da şöyle sıraladı.
Etüt sonrasında sondaj açılması için hayırlısıyla ihale hazırlıkları yapıldı. Alaşehir ilçemiz Azıtepe, Salihli ilçemiz İğdecik ve Sarıgöl ilçemizdeki Avşar ve Çavuşlar mahallelerine birer adet olmak üzere yine Sarıgöl ilçemiz Alemşahlı mahallemize iki adet sondaj açılacak. Buradan da bunu belirtmiş olayım. Bu çalışmamızı da azalan su kaynaklarına çözüm bulmak düşüncesiyle hayata geçirdiğimizi belirtmek istiyorum. Desteklerimiz tabi bunlarla sınırlı değil. bin altı yüz dönüm kurak arazinin sulamaya açılacağı Soma ilçemiz Beyce, Kırkağaç ilçemiz Kocaiskan, Şehzadeler ilçemiz Gökbel, Ahmetli ilçemiz Matdere ve Gördes ilçemiz Beel mahallelerindeki çalışmalarımızda önemli mesafeler kat ettik. Fiyat farkları ile birlikte yedi milyon liranın üzerinde bir yatırımı hayata geçiriyoruz ve yapıyoruz. Soma, Kırkağaç ve Şehzadeler ilçelerimizdeki çalışmalarımız tamamlandı. Bu çalışmalarımızda da artık sona geldik diyebiliriz. Bu yatırımlarımızın dışında yirmi sekiz adet taral doldurma tesisiyle çiftçilerimize ücretsiz hizmet veriyoruz. Bunlara ilave olarak bu yıl on bir tane daha yapmışız. sekiz tesiste de çalışmalarımız şu anda devam ediyor. Bu da yaklaşık bir buçuk milyon lira gibi bir bedele tekabül ettiği bildiriliyor.
Başkan Ergün sözlerini şöyle noktaladı.
Çiftçimize, üreticimize helali hoş olsun, hayırlı uğurlu olsun. Değerli dostlar, Saymakla bitiremiyoruz. Ne diyeyim yani? Ne mutlu bizlere ki e, çiftçimizin yanındayız. <clears throat> Değerli dostlar, alın teri. Şu anda terlediğim gibi alın teri altından daha değerli. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün köylü milletin efendisidir sözünün ışığında hep yanınızda olduk. Ve bundan sonra da hep olmaya devam edeceğiz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından Başkan Ergün sulama kooperatiflerinin yöneticileriyle boru, sondaj, tarımsal sulama amaçlı su deposu ve havuz desteği kapsamında işbirliği protokolü imzaladı. Başkan Ergün toplantıda sulama kooperatiflerinin sorunlarını ve taleplerini de dinledi. Program günün anısına hatıra fotoğraflarının çektirilmesi ve hediyeleşme ile son buldu.